Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağım diye düşünüyorsunuz, değil mi? Size bir şey hatırlatacağım. Bu ne bu? Anlattınız. Anladınız. Bu ne? Bu ne? Herkes anladı. Bence de anladı. Yok. Herkes anladı. Yani arkadaşlar. Okullar açılıyor. Aferin sana. Ama hatırlatmak hiç istemezdim. Bekle, ışık görünmesin. Size hiç hatırlatmak istemezdim ama maalesef hatırlatmak gerekiyor. Size bir şey daha göstereceğim. Kafam gözüküyor mu? Size bir şey daha göstereceğim. Bu değil. Bu değil. Evet. Bunu alalım. Bu ne? Ya arka mahallede çok çocuk oynuyor. Gözlerinizi bir kapatın. Açın. Bu ne? Balon. Arkadaşlar bu balon. Bakın şimdi. Bakın böyle özelliği var bunun. Durun bekleyin. Bakın. Disco gibi oluyor. U I A U I A U I A U I A dın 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 I A U I A. Evet. Böyle arkadaşlar. Disco yapıyor arkadaşlar bu. Disco balonu. Dansım biraz kötü olabilir. Ama okulda çok iyi dans yaparım. Ama burası şimdi tahta ya, yerler silindir arkadaşlar bizim. Aslında dans ederim de çok YouTube'da görüyorum. Onlar gibi dans ediyorum da. Şimdi bu hadi tahta ya. Aşağıda kiracı yatıyor hasta arkadaşlar. Polis ailemi şikayet etmesini istemiyorum. O yüzden ses çıkartamam. Ama yerde yapabiliyorum. Ellerimle. Dur. Bekle. Di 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 du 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 du.
Robot dansı yapıyorum. Belki de şarjım bitti. Belki de biz bitti. Ne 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 ne. La bir durun arkadaşlar. Olmuyor. Bekleyin arkadaşlar. Geleceğim. Beni bekleyin. Tamam mı? Evet arkadaşlar, geldim. Telefonu aldım. Bugün karanlıkta video çekeceğiz. Evet. Bunun hem eğlencesi de vardır hem korkusu da. Ama 7 yaşındaki çocuklar beni izlemesin arkadaşlar. Ben sizin için çekiyorum. Ben 7 yaşındayım. Sessiz konuşuyorum arkadaşlar. ASMR yapacağız. ASMR. ASMR yapacağız arkadaşlar. ASMR'nin ne olduğunu herkes. Sessiz konuşmak gerekiyor. Mesela bunu da ASMR yapıyorum. ASMR eşyalarım var benim arkadaşlar. Bakın mesela. Bakın. Hayal edin, gözlerinizi kapatın. Ama bu ses değil. Çok ses çıkartıyor. Tamam. Çok güzel. Çok güzel ses oldu. Şimdi daha güzel geliyor. Evet. Ondan sonra ne yapalım? Tamam. Çanta sesi yapacağım arkadaşlar size. Durun bekle şuraya. Oh. Bu ses değil ama. Bu ses sizi çok rahatlatıcı geliyor. Evet, bu sesi rahatlattı mı onu bilmiyorum.
Kim o? Belki de şarjım bitti. Belki de biz bittik. Ne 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 ne. Burada kocaman bir balon var. Dans ediyor. Arkadaşlar. Şu telefon açıldı mı benim? Evet, açılmış arkadaşlar. Şimdi ışığı kapatacağım arkadaşlar birazdan. ASMR bitti benim videom. Evet. Kafayı biraz çatlatmış olabiliriz. Kafayı biraz ana kafa biraz çatladı benim. Açıldı. Şimdi buradan arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şimdi, tamam mı? Buradan feneri açacağım. Işığı kapatacağım. Işık da çok uzakta. Nerede? Ne açılmıyor? Işık. Feneri açtım arkadaşlar. Şimdi bu burada dursun. Böyle dursun arkadaşlar. Bekleyin. Evet. Geldim. Evet. Korkmuyorsunuzdur inşallah. Evet arkadaşlar, geldik. Hatta durun, bekleyin. Işığı açayım. Şunu oturayım ki daha iyi. Evet. Geldim. Korku videosu çekeceğiz. Durun. Evet. Geldik arkadaşlar. Şu an beni izleyin. Arkadaşlar. Geceleri böyle sizi korkutmak istemem ama deprem mi oluyor lan? Sizi gece korkutmak istemezdim ama bugün korkunç çalış oynayacağız arkadaşlar. Dişlerim neden bu kadar? What the hell? Benim yüzüm mü değişiyor? <laughs> Şaka şaka lan, ben yapıyorum. Arkadaşlar bir tane çocuk var ya. Bir tane adam var böyle yamancı, tamam mı? Böyle oyun oynarken sürekli böyle oynuyor. Sanki desem adamın cinsel hastalığı var. Cinsel diyorum. Cinsel. Benim dişler de çok korkunç. Mesela yani yatakta böyle uyanıyorsunuz, tamam mı? Böyle bir surat var. Ben oraya köşeye bir yere yapardım yani, yastığın altına yapardım yani. Oraya bırakırdım böyle kutu. Evet. Videomuz bu kadar mı? Hayır.
Kış kış. Evet, daha da iyi oldu. Evet. Arkadaşlar bu arada bir yandan yayındayım, bir yandan video çekiyorum. Çok terlemişim. Evet. Hiç kimse yorum yazmıyor yorumda. Oğlum ne oluyor? Evet arkadaşlar, komşumuz daha da korkunç. Videoyu korkunç yapmak için çocuk sesi çıkartıyor. Ondan yardım istedim arkadaşlar. Abla tamam, çocuğun sesini kısabilirsin. Evet arkadaşlar, geldim. Çişime gittim. Altıma sıçtım çünkü korkudan. Ben de çok korkuyorum. Yani hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece tek ben varım. Ve sadece siz varsınız. Korkmayın arkadaşlar, ben buradayım. Ben aslında bir cesur çocuğum yani. Benim adım Yiğit Ali arkadaşlar. Yiğit Ali. Cesur ismi. Yani kıskananlar kıskanmasın yani, daha güzel isimler de var birinci sırada. Mesela Yiğit Ali ismi birinci sırada. Bir. Bu arada arkadaşlar bu videoyu gecenin 3'ünde çekiyorum. 3'ünde. 3'ünde. Saat şu an 3 arkadaşlar. Şurada saat var. Kafamın üstünde. Oğlum ne oluyor? Işık gelip duruyor şurada. Arkadaşlar şu var ya. Şurası. Şurası ormanlık bizim arka. Yani korkmayın. Biraz korkmayın diye ışığı açacağım arkadaşlar. Biraz ışık açacağım. Tamam. Şu an şunu kapatabiliriz. Evet. Benim ama çok korkunç oldu. Tamam, daha da iyi oldu. Böyle korkmazsınız değil mi? Arkadaşlar size ne olduğunu göstereyim mi? Bu niye kendi kendine ışığını açtı lan az önce? Vallahi kendi kendine ışığını açıyor arkadaşlar. Ben bile dokunmuyorum. Bak açtı. Vallahi bak şöyle tutuyorum. Bismillah bismillah. Bak bak. Bak görüyor musunuz Yusuf? Değil mi? Bak geliyor. Gidiyor. Oğlum ne oluyor lan bu da? Arkadaşlar iyicene telefonum kafayı yedi.
Oğlum bu nasıl yüz seviyesi? Kaydır. Arkadaşlar diyorum ki bugün komik şeylere mi baksak? Ya da olmaz ya. Onu sonra çekeriz arkadaşlar. Bugün değil yani, yarın. Gelir. Ne yapalım? Bu arada benim telefonda şey var arkadaşlar. Şunu bir şey edelim. Kısalım, görüyor musunuz? Çok beyaz görünüyor ya. Heh, gözüktü. Çık çık çık. Biz belgelerimi öğrenmeyin. Evet, telefonuma girdim. Bakın şurada. Lan. Şurada bakın arkadaşlar. TikTok'un yanında turuncu bir şey var. Ne oldu lan? TikTok'un yanında turuncu bir şey var. Var arkadaşlar. Görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle de göstereyim. İnşallah görüyorsunuzdur. Tamam, şöyle açalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok korkunç yaşandı. ASMR yaptık. Şimdi de arkadaşlar böyle size ünlülerin sesini dinleteceğim. YouTube'dan aratalım tabii. Ünlülerin sesini sesten anlayabilir miyiz?
Ünlülerin sesini sesten anlayabilir miyiz?
Durun arkadaşlar. Yazıyla yazacağım. Durun, yazıyorum.
Mr. Beast'in Türkiye'ye mesajı.
Lan <laughs> öğrendiniz. Tamam, başka bir şey aratayım. Bak ses de geliyordur. Tamam. Şunu yarısını silelim.
Evet, arattım arkadaşlar.
Mr. Beast'in Türkiye'ye mesajı var.
Bak, bulamıyorum. Tamam. Tamam, başka bir şey yazacağım. Yazamamışım. Tamam, peki bu.
Kolay olacak dostum.
Bu kimin sesi arkadaşlar? Bulun. Size 10 dakika süre veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Neydi tabii?
Kolay olacak dostum.
Mr. Beast arkadaşlar. Mr. Beast. Tamam, başka diyelim. Şu an yazıyorum. Durun bekleyin.
Günaydın. Of, ilk günden
Bu kimin? Tamam, yine 10 süre tutuyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam. Kimdi? Mete Kayagil. Mata Kayagil diyecektim. Mete Kayagil. Mata Kayagil. Matematik Kayagil. Belki de şarjım bitti. Belki de biz bittik. Tamam peki. Durun bekleyin.
Öyle ya. Oo, ne oldu? Gözüme bir şey.
Ne bu? Kim? 10 süre tutuyorum yine. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar bunlar hepsi kolaydı. Tabii ki Göktuğ Arslan.
Buradan abime diyorum ki abim senin videolarını çok istiyorum. Hatta sana aboneyim arkadaşlar. Abi. Sana aboneyim abi. Sana aboneyim. Bakın. Dur. Abi sana buradan bir şey diyeceğim. Sana bir mesajım var abi. Bak. Abi bu senin kanalın değil mi? Bak. Abi bu senin kanalın. Bak şimdi. Abone oldum abi. Sana. Sana. Abone oldum, gözlerinle gör. Sen çok iyi bir adamsın biliyor musun? Niye? Sen bunu düştüm. Evet. Şimdi ortaya zorlara geçiyoruz. Kamera yamuluyor ya. Lan kamera yamulma. Yamulma. Evet. Geçiyoruz sorulara. Yazıyorum. Hiç yazamadım ha. Durun biraz uzun sürdü arkadaşlar.
Sen Dedektif Pikachu musun?
Evet, aynen öyle.
Evet. Bu ses kimin? Çok zor bir şey. Yine 10 tane süre tutuyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tabii ki arkadaşlar Sonic'ti. Sonic'ti. Sonic, Sonic, Sonic. Abin geliyor Sonic. Kırmızı başlıklı Sonic. Mavi giyiyor abi. Evet, bu da bir şarkıydı. Görüşürüz. Bir dakika.
Milkshake.
Ooh, ooh, I want to try, I want to try, I want to try. My turn, my turn. Pancake, milkshake, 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 pancake, pancake, milkshake, milkshake. <laughs> I'm starting to understand why people like this game. Very zen.
Durun.
No, the kitty gets the milkshake. The bunny gets the pancake.